Selamünaleyküm arkadaşlar. Tetemoğlu Abdülkadir Bülbül'ü almaya geldik. Peşine ava devam. Zargan gelmiş. Haberini aldık. Zargana atacağız bakalım. Nasipse alacağız. Şimdi Eti Bakır A Ş'deyiz. Adam oltayla gelmiş ya. <laughs> Adam işe oltayla gelmiş abi ya. Bu nedir abi?
Ya bırak la bu işi.
<laughs> Abi işe oltayla mı geldin ya?
Abi sen bu videoları hiç balıkla beraber çekemeyeceğim ya. Hep balıksız mı ya?
Abi bugün çekeceğiz la. Bir...
Hep balıksız mı videolar?
Sen rahat olsun abi, balık gelmiş ya. Zargana gelmiş ya kıyı. Adam işe oltayla gelmiş abi. Yok ben daha bir şey demiyorum ya.
Vakit kazanmak için iş yerinde hazırlıyoruz oltayı.
<laughs> Yaşa.
Eğer bugün de Berat şu saat altı buçuk yediye kadar bir tane balık bir tane balık alamazsak yani bu iş, bu iş bitmiştir yani.
Vuracağız mı? Hava kararına kadar vuracağız mı? Hava kararına kadar vuracağız mı bala? Hava kararına kadar vuracağız mı bala?
Tabii.
Tamam.
Zaten orada bir buçuk iki saat sonra yarayacak.
Evet arkadaşlar, mekana geldik. Abdülkadir abi sen ne yapıyorsun?
Oradan beri klips alayım.
Buna zargan topu bağlayacaksın.
Atacağım bunları.
At çek. Zargan topu beyaz. Kaç gram abi bu?
yirmi.
yirmi gram zargan topu. İpek. Arhavi ipek.
Aha
Ee, bakalım alabileceğiz mi? Burada alanlar var bayağı. Şöyle. Mekan belli. Tekkeköy Tersane. Bakalım inşallah bize rastgele. Size de iyi seyirler. Alta link bırakıyorum. Abone olursanız sevinirim. Destek olursanız sevinirim. Hadi bakalım. Başlıyoruz. İpeğimizi açalım abi. Bu topların rengi önemli değil. Bu topları bize suya attığımızda hangisini görürseniz yani görme kolaylığı sağlıyor. Yoksa bu topun rengi önemli değil tabi. Beyaz olur, sarı olur, kırmızı olur. Fark etmiyor. Hadi gel be zargana. Zargana zargana. İnceden bir vuruş mu alıyorum sanki?
Güzel. Şu an yok. Ama alacağız abi, sen at. Alacağız Allah'ın izniyle. Bugün almaya geldik. Hadi oğlum al daha bir tane zargan be. Aldı bir tane daha ya. Kafayı yiyeceğim ya. Ha? Bu nasıl nasipsizlik abi? İki aydır balığı arıyoruz. Adamın yanına atacağım ben de hazır. Dayı ikili popş, ikili popş. Barış da o kıyıdan hiç ayrılmıyor abi ya. Oraya mı gitsek, ne yapsak acaba? Aha aldım. Vur, vurdu. Vurdu bıraktı.
Ne aldım ben?
Vurdu bıraktı abi. Az dur az dur, takip ediyordur onu. Hadi oğlum. Hadi oğlum al ya. İnşallah takiptesindir ya. Balık vurdu bıraktı. Aynı yere hemen atıyoruz. Bugün de balık alamazsak perişan olduk ya.
He?
Balık alamazsak perişan olduk bugün.
Allah Allah.
Bitti. Uzatmalı. Aa! Abi orada balık var ha. Attığın yerde yavaş çek, yavaş çek.
Allah Allah.
Balıkçı yalanlarından bir tanesiydi yani. <laughs> Oynak var.
Oynatma abi.
Hadi oğlum al bir tane, şaşırtma bizi be. Aa, abi, abi çek abi çek. Aa, geliyor be. Abdullah abim aldı bir tane arkadaşlar.
Hani lan?
Düştü mü abi?
Ya.
Düş, düşmedi, yok yok geliyor abi.
Yok lan.
Abdullah abim aldı bir tane. Yavaş abi. Yavaş abi yavaş. Geliyor. Az dur bakalım abi. Oltayı bile bıraktım bak. Denizde bıraktım. Takılırsa denize gidecek.
Kovanın içine direkt bir
Bir tane aldık bakalım arkadaşlar. Boyun abi. Al şöyle bir eline, korkma ya. Balığı elle ya.
Ellersem şimdi evvellerin balık olacak. Ver al şunu. <laughs> Al şunu ya. Yok. Korktu ne biçim zaten. Şey,
Göremiyor abi. Kamera göremiyor. Şöyle bir göster. Şöyle bir şöyle bir göster abi.
balık ölçer nerede abi? Oltacı Murat'tan aldığımız.
Ver abi. İnşallah elime kaydı <laughs> düşer. Arkadaşlar aldık bir tane zargana. Biraz küçük, orta boy. Güzel yani. Açılışı yaptık. Devam ediyoruz.
Lan evet, açılış yaptık yani ya. Ne biçim oldu lan bu balık? Yemez la bu.
İnşallah. Koyarsak daha iyi olur abi ya. Ben ineyim aşağıya alayım. Hayden devam ediyoruz. Evdeki ak akvaryum atarsın abi. Aha aldım.
Hadi bak.
Arkadaşlar geliyor. Arkadaşlar gel. Arkadaşlar aldım, geliyor Allah'ın izniyle. Düştü mü? Düşmedi. İnşallah düşmedi.
Oluyor da düşmüyor. Bırak şey. Bana da oluyor.
Düşmedi, düşmedi, geliyor arkadaşlar. Geliyor, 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 geliyor. Geldi. Geldi. Biz bu işin kitabını yazıyoruz Abdullah abi.
Evet, yüz lira iptal oldu.
<laughs> Asma gaba oluyor. Abdullah abi sen iki tane ipek bağla.
Şu ağacın altına gönder yapsın. Git şuraya yapıver. Git şuraya yapıver ağacın arkasına ya.
Ha, yakın bir yerde kimse görmeden.
Kimse görmeden.
Kimse görmeden.
Tabi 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 tabi. Ay maşallah. Zargana avına devam ediyoruz. Yarım saat oldu. İkinci balığımız. Hadi bakalım.
Yarım saate kadar saatte buradayız.
<laughs> Abla bunu nasıl şimdi ağzına alıyoruz bunu?
Çekeceğim böyle, başka şey yok. Al yavaşça çek.
Arkadaşlar iki tane zargana aldık. Avımıza devam ediyoruz bakalım. Ya nasip. Ya nasip. Haydi bakalım. Abla bu bir takıldı mı daha düşme şansı yok ya. Bayağı dolanıyor yani. Balık kendi çırptıkça da dolanıyor yani. Acayip böyle bir diş yapısı var. Avımıza devam ediyoruz. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Altta linki tıklayın, abone olun. Destek olursanız seviniriz. Değil mi Abla abi? İlk videomuz hafta sonu yayında Allah'ın izniyle. Arkadaşlar yeni ipeğimizi hazırlıyoruz. Ava devam edeceğiz. Arkadaşlar iki tane zargana aldık, devam ediyoruz. Al, arkadaşlar geliyor. Vuruş var Abla abi. Abla abi aldım. Aldım. Aldım geliyor. Arkadaşlar aldım, iyi vuruyor. iyi vuruyor. İyi vuruyor. Çek şunu. Çek çek çek. Aldım. Abi Abla abi gitti. Gitti. Vallahi gitti. Abi burada gitti. Dibimde gitti. Hay ananı avradını satayım ya. Nasıl abi? Abi burada gitti ya. Dibimde gitti ya. Sen gördün mü balığı?
He.
Neyse ben onu geri dönerken yakalayacağım zaten, attım ya. <laughs> Vuruş alınca anlıyor mu abi? Bak şu an alıyorum mesela ben. Geldi mi? Abi balık yapmaya başladı ha. Ben şu an vuruş alıyorum.
Bak şu alttaki boş çekiyorum.
Aha gitti. Yo geliyor. Arkadaşlar bir tane daha aldı Abdülkadir abim. Ay maşallah be. Şunu şöyle bırakıyorum.
Böyle bir video çek ya bu telefonla beni. Video değil de fotoğraf.
Abi böyle üçüncü balığımızı aldık. Arkadaşlar üçüncü balığımızı aldık akşam. Yiyeceğiz de abla abi. Lüfere, lüfere canlı sargana salalım mı? <laughs> O kadar açmadık herhalde ya. Balık durdu abi. Geldi mi?
Ya bu avurdayız galiba.
He.
Sen ne takip mi ediyor acaba? Ne?
Takibi alıyor abi. Arkadaşlar bir tane daha geldi. Ay maşallah. Ay maşallah.
Değil yine.
Güzel güzel abi. Devam.
Kolum koptu, atacak atacak. <laughs> Kolum koptu, atacak atacak. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Herkese hayırlı akşamlar. Bu akşam avımız sonlandı. Toplamda kaç tane zargana aldık? Dört tane zargana aldık. Düşenler oldu. Bu şekilde. İnşallah başka zamanda, başka avlarda görüşmek dileğiyle.